Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your Missing someone.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere attığınız mesajlarda, e, mesajlardan dolayı göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ederim. Yani saldırımı sormuşsunuz abi, hangi saldırıyı kullanıyorsunuz? Genelde hangi saldırıyla e, daha rahat üçlenir demişsiniz ama hangi saldırı üçleme değil de benim genel olarak kullandığım saldırıyı söyleyeyim. Yeti atıcı saldırısı kullanıyorum ben. Yani ya koruyucu ya da e, köyün düzenine göre okçu yürüyüşü yapıyorum. E, misal son üç ya da dört yapmış olduğum saldırıyı göstereyim. Yani bugünkü yapmış olduğum saldırıyı göstereyim size şu şekilde. Yani dört tane saldırı yaptım. Bir tanesinde kıl payı yüzde doksan üçte kaçtı. Olabiliyor. Her zaman üç dedim diye bir şey yok. Yani bugün biraz e, şanslı günü dedim. dört tane saldırısından e, üçünü rahat şekilde fulllemiş oldum. Ben genellikle yapmış olduğum saldırıları size e, göstereyim şu şekilde. Birinci saldırımdan başlayayım. Klasik olarak saldırımda e, koruyucuyu ben yürüttüm. Genelde e, okçu yürütüyorum ama koruyucu yürüttüğüm saldırılarım da var. Koruyucuyu üst kısımdan atıyorum. E, uçan kışla kullanmayı denedim çoğu saldırımda. Az kısmı temizleyip fark ediyorsanız şurada bir açıklık var. O açıklıktan ordumun yeti atıcı saldırımı içeri sokmayı deniyorum. dört tane depremim var. Depremim şurada oyalanmasın diye, ordum takılmasın diye buraya atacağım. Bura geçiş bölgesi, birinci geçiş bölgesi. İkinci bölgeyi de şurada e, fark ediyorsanız kaya saçar ve cehennem var. Tam bunun bu kısma zıplama büyüsünü atarak ikisinin ortak kısmına ikisine geçerek rahat şekilde almayı planlıyorum. Bir bakalım e, ordumu nasıl yürütmüşüm. Siz de benim yapmış olduğum saldırıyı rahat şekilde izleyin. Öncelikle koruyucumu, evet koruyucumu atıyorum. dört tane e, melekle beraber orada biraz temizleyeceğim. Cehennem kulemle diğer e, uçan kışlamla pardon uçan kışlamla diğer tarafı temizleyeceğim. Rahat şekilde şu an e, rahat şekilde büyücümün, koruyucumun orayı temizlemesini bekliyorum. Üst kısımdan da barbarım cadım, cadısının arkasına atarak Pekka ile beraber üst kısmı temizliyor. Şu açıklık var. O açıklığı kullanacağım. Dediğim gibi Pekka'ya orada e, yer açtım. Klan kalesi çıktı ve hiç bekletmeden e, yetilerimi, yetilerimi atıp arkasından okçuyla beraber yolluyorum. İçeri girdikten sonra hızlansınlar diye bir, bir öfke atıyorum ve e, barbarımın özelliğini açtıktan sonra biraz bekletiyorum tabi. Orada kaleden çıkan e, buz golemi ordumu yavaşlattı. Öfkemi attıktan sonra koruyucumun özelliğini ondan biraz beklettim. Tam belediye binasının e, patlamasına yakın özelliğine bastım.
İkinci e, zıplamamı bu kısma atacağım. Orada çünkü yetiler e, o kısma rahat geçsin diye öfkemi hemen kullanıyorum. Geçiş bölgesinde rahat geçip kaya saçar ve cehennemde takılmasın diye. Okçu ile okçuyla kraliyet şampiyonum duruyor. Özelliği duruyor. Kraliyet şampiyonumu sağ alt kısımdan attım. Şöyle göstereyim. Alt kısımda rahat şekilde kendisine koridor var. Onu orada çok zorlayacak yok. Yani özelliğine bassam bile buradaki dört beş tane savunmayı rahat şekilde alacaktır. Ama özelliksiz orada iki tane savunmayı, üç tane savunmayı rahat şekilde götürüyor. Alt kısım savunmalarını kraliyet şampiyonu tek başına temizleyecektir. Arkasından atıcı ve e, minyon, bebek minyonla bebek ejderle rahat şekilde temizliyorum. Üst kısmım yeti görevini yaptı. Okçumun özelliği duruyor. O üst kısma çıkıp rahat şekilde e, kenarları temizliyor. Ve bu bana rastgele gelen köyü rahat bir şekilde böyle fulllemiş oldum. Geriye fazla bir savunması kalmadı. Yani ninja'yı kullanmamın bile gerek kalmadı. Yani savunmalarda kullandım onu. Şöyle hızlandırayım. Bugün üç dediğim köylerden bir tanesi böyleydi arkadaşlar. Diğer bir yapmış olduğum bu orduyla yapmış olduğum saldırıyı göstereyim size. Diğer bana gelen köy böyle. Yine burada da yeti atıcı bir tane buz golemi aldım. Burada e, yapacağım saldırıyı yine alt kısımdan yürüteceğim e, ordumu. Koruyucumu alt kısımdan yürütüp depremi yine kaleye yakın yerden şu kısmı yıkmayı düşünüyorum. Fark ederseniz burası da geçiş noktası. Bir tane zıplamayla şurası, şu kısım açık. E, şu kısmın açık olduğunu gördüm. Ordumu büyük olasılıkla o kısımdan sokacağım. Bak koruyucumu yürütüyorum. Aynı şekilde o noktaları iyi seçin. Yani bu noktalar e, şimdi bir taktik amaçlı boşluk bırakabilir ama siz bunu avantaja çevirmeyi iyi bilin. Alt kısımdan uçan kışlayla o kısmı temizleyeceğim. Yani hemen hemen o iç kısım rahat bir şekilde, şu kısım rahat bir şekilde boşluk olduğu için orada orada rahat şekilde yürüyecek. Yine e, barbarımı attım. Orada tank oluştursun diye arkasından cadıları yolladım. Alt kısmı rahat bir şekilde temizliyor. Bir tane zıplamamı o kısmı aldım. Hem herhangi bir duvarda takılmasın diye buz golemi yolluyorum. Arkasından ordumu atacağım. Çünkü gideceği tek bir yer var. İki tane öfkem var. Öfkemin bir tanesini içeri rahat şekilde şurada rahat hareket etsin diye kullanacağım. Öfkemi kullandım. Orada kaya saçar, barbar kral var. E, kraliyet şampiyonu var. Rahat şekilde onlardan kurtulmak için hızlı bir şekilde hareket etsin diye öfkemi hemen kullandım. Kaleden çıkanlar var. Bir tane belediye binasında orada zorlanmasın, ordumu yıpratmasın diye koruyucumun özelliğine hemen basıp öfkelendirdim orayı. Geri kalan e, kraliyet pardon kaya saçar ve okçuyu rahat bir şekilde orada öfkenin etkisiyle aldım. Ya orada e, rüzgar şeyi çıktıysa da fazla fark etmeyecek. Ordumun bir kısmı duruyor. E, yetilerim telef olsa da kenardaki savunmaları rahat şekilde alacaktır. Kraliyet şampiyonu yine benim klasik yaptığım, bugünkü yaptığım klasik saldırıda sona bekletiyorum. Çünkü Ee, şöyle göstereyim. Fark ettiyseniz kraliyet şampiyonu ben kenarda kalan, yani ordularım duvarda takılıp da yıpranmasını engelleyecek savunmaları alması için kullanıyorum. Fark ettiyseniz kenar savunmaların hepsini kraliyet şampiyonum aldı. Bak orada burada takılıyor ama kraliyet şampiyonum oradaki savunmayı da rahat şekilde aldı. Yani görevini harfi harfine yerine getirmiş oldu. Geriye de çok bir savunma kalmadı. Bir bakalım, iki tane yeti, yeticim var. Yetim var orada. Bebek ejderham, atıcılarım duruyor. Melek zaten öldürmeyecektir oradakileri. Rahat şekilde bu köyü de böylelikle üçlemiş oldum. Şöyle hızlandırayım size diğer bir köye geçmek için. Bu düzene iyi bakın. E, kullanmış olduğum orduya tekrardan iyi bakın. Ee, klasik altı tane atıcı, altı yeti. Bir tane e, buz golemi kullandım. Bunun yanında elektro da olabilir burada ya da Pekka da kullanabilirim. Ya burada hafif değişiklik yapabiliyorum. Yani bir orduyla e, aynı orduyu birebir peş peşe sal, e, kullandığım zaman düzenle bazen yenik düşebiliyorum. Ya böyle bir e, kendimce totem mi diyelim artık, bir değişiklik yapıp şans yapmaya çalışıyorum. Yani orduyu üçlemeye çalışıyorum. Aynı düzenle peş peşe girdiğim zaman köyler biraz daha mı zor geliyor artık bilmiyorum. Kendimde öyle bir değişiklik yaptım. Diğer bir saldırıya bakalım. Bu köy biraz e, küme şeklinde iç içe bir köy. Burada da falan dediğim gibi bak <laughs> bunda da elektro aldım. Diğerinde buz golemi almıştım. Hani böyle değiştiriyorum. E, şansıma da bak burası direkt açılabilirdi. Ben üst kısımdan girmeyi denedim. Burada çünkü kaya saçarlar hem e, bir tanesini aşağıda taktik avcı uçağıyla yan yana olduğu için oraya rahat şekilde üçleyeceğim. Küme şeklinde olduğum için buradan, şuradan ya da buradan girmemin bir önemi yok. Bu köye her şekilde rahat e, girebilirsiniz. Şöyle sileyim, üst kısmı göstereyim. Koruyucumu yine aynı mantıkta yürütüyorum. Sol kısım uçan kışlayı aldım. Fark ettiyseniz bugünkü saldırılarım hepsi koruyucumu yürütüyorum ve uçan kışlayla kenarı temizletiyorum. Kendime bir yer açtım. Zıplamamı bakalım burada mı kullanacağım yoksa sizce burada mı kullanacağım? Ya şu e, şöyle aslında bir yol var. Ordularım kenara kayacaktır ve e, kullanmama gerek yok diye burada ilk duvarda takılmasın diye burada attım, düzenli şekilde girsin diye. Çünkü iki tane öfkem var. Rahat şekilde ordularımı içeriden çıkarmaya çalışacağım. Koruyucum çok sağ kay- tarafa kaymaması, kaymadan ordumu buradan atıp koruyucumun yönünü değiştirdim. Ve ordum içeri şekilde giriyor. Koruyucumun özelliğine iyi bakın kullandığım yere. E, içeri girdikten sonra ana kale açıldı. Bekliyorum, bekliyorum. Ve koruyucumun özelliği tam e, kaleyle çıktıktan sonra aniden bastım. Çünkü kaleye de yıpranmasın. İkinci öfkemi de bekletiyorum. Birinci öfke orada iyi iş yaptı. Kraliyet şampiyonum bak yine bekletiyorum. Ona dikkatli bakın, sona beklettim. Hani dikkatli olun burada. Hiç yani bunu atayım yok köye gidiyor ordu böyle bitiyor diye düşünmeyin. Asıl zararı veren en sonunda yüzde seksen doksanda kalmasına sebebiyet veren savunmalar bunlar zaten.
Şimdi e, bak kral şampiyonu orada rahat şekilde kenar e, savunmaları, yani sona kalacak duvarda takılacak savunmalarımı ordum telef olmasın diye kenar savunmaları alıcı görev üstlendirdim bu orduda. Yani kalan elektro da zaten orada rahat şekilde köyü temizlenmesi için kullandım. Küme şeklinde savunma geldiği için, yani böyle bir kapalı düzen bir savunma gelirse bu saldırıda bu yöntemi uygulayabilirsiniz. üç göz, üç tane gösterdiğim saldırı stilinde kraliyet şampiyonumu nasıl kullandığıma iyi bakın. Bu bir püf nokta benim bu saldırıda kullandığım. Şöyle hızlandırayım geri çünkü herhangi bir savunma kalmadı. Yani okçumun özelliği duruyor. Yani tek okçum bile kalsa burayı rahat şekilde üçleyecek zaten. Bu saldırıda zorlanmadım. Saldırıda bu şekildeydi. Dediğim gibi diğerinde buz golemi aldım. Ee, ya da kaleme değiştiriyorum. Kaleme alıyorum yeti ya da şey. Bunda e, elektro kullanmayı tercih ettim. Diğer bir saldırıma bakalım. Yeter herhalde dört tane saldırı. Basit bir köy. Yani bunda biraz şanslıydım. Bunda yine kapalı bir düzen. Yani deprem olduğu için açıkçası bu köyde fazla zorlanmadım. E, at kısmı attıktan sonra köyde zaten herhangi bir şey kalmıyor. Ordu kenarları da yürüse bu köy her türlü üç tane kapalı kutuların e, yeti atıcı saldırısına karşı herhangi bir yapabileceği bir şey olmuyor zaten. Koruyucu içeri girdiği zaman öfkeyle beraber rahat şekilde bu köyleri üçlüyor. Şöyle bir bakayım hızlı şekilde. Fark ettiyseniz attığım yeri gördünüz. Ordu ön kısımda kabak gibi açıldı. Geriye yapacağım iki şey var. Kenarı temizleyip bir tane atlama büyüsü, ordumu rahat şekilde içeri sokma. Bekletiyorum. Bugünkü e, yapmış olduğum saldırılı ve gelen köyleri e, fark ettiyseniz son iki köy savunması biraz kapalı kutu. E, küme şeklinde. Diğerleri e, farklı ama yapmış olduğum saldırı stili dördünde de aynı. Şimdi yine e, zıplamamı burada kullandım. Ya bu videoda bana işte ordu, hangi orduyu kullanıyorsun diyen arkadaşlara yani cevap niteliğinde olmuş olur. Yani merak edenler için yani e, ya da saldırıda zorlanan için kendisine herhangi bir saldırı stili oluşturmamış arkadaşlar için inşallah yardımcı bir video olur. Ben de elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ee, orada koruyucunun özelliğine bastım. Çünkü kenara yönlendiler, artı dışarı çıktılar. Bir de belediye binasının özelliği erkenden açılmıştı. Zorlanmasınlar diye koruyucunun özelliğine basmak zorunda kaldım. Bakalım. Orada kraliyet şampiyonluğu e, sol taraftan yollamadım. Çünkü okçu burada var. Telef olmasın diye hemen bu yetilerin arkasına attım. Kenar tarafları yine aynı görevi görecek. Kenar kısmını temizleyecek. Şu an eğer okçunun orada rahat bir şekilde okçu kraliçe alacağını bilseydim bu kısımdan atardım kraliyetimi. Ama ben zaman kaybı olmasın diye zaten köyün de biraz e, kolaylığından itibaren sol kısımdan attım. Zaten orada e, Kraliyet şampiyonluğunu fazla zorlayacak bir savunma kalmadı. Özelliğini kullandığım zaman üç dört tanesini rahat şekilde alacaktır. Zaten koruyucular da burada okçu kraliçeyi öldürmezler. Yani öyle öldürecek bir savunma yok. Biraz bazı savunmaları düşük köyün. Şöyle hızlandırayım. Herhangi bir savunma kalmadı. Rahat bir şekilde de bu köyü üçledim. Burada da kullandığım diğer de elektro almıştım. Burada elektro almadım. altı atıcı, altı yeti, üç tane cadı, bir tane buz golemi var. dört deprem ve bir atlama, klasik iki öfke ile böyle bugünlük bir saldırı yaptım. Size klasik yap-, yaptığım saldırıyı böylelikle göstermiş oldum. İnşallah anlaş-, anlamışsınızdır. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Eğer, e, videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.
Every day I decide if we'll ever see the sign. I ignored all the lines showing me eternal life, showing me eternal life.